Manisa Belediyesi'nin fuar merkezinde öncülüğünü yaptığı ve her cuma dokuz ile yirmi bir saatler arasında hizmet veren İstanbul Sosyete Pazarı, en moda marka kıyafet ve aksesuarları, A V M kalitesi ve esnaf pazarı fiyatıyla Manisalılarla buluşturdu. Kaliteli ürünlerin düşük fiyatlarla halka sunulduğu pazarda giyimden ayakkabıya, çantadan yetişkin ve çocuk kıyafetlerine, kozmetik ürünlerden züccaciyeye kadar binlerce çeşit bulunuyor. Hem esnaflar hem de vatandaşlar kendilerine böyle bir imkan sunulduğu için Manisa Belediyesi'ne teşekkür ederken görüşlerinde şunlara yer verdiler.
Evet, memnunuz. Gayet güzel. Her şey çok güzel. Fiyatlar çok uygun. Bunun devamını istiyoruz. Manisa için çok güzel bir şey. Ve belediye başkanına ve bu organizasyonu yapan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Vallahi güzel bir şey. Ee, her çeşit mal görebiliyoruz. Hem ucuz indirimli. Bakıyoruz hediyelik şeyler. Yani ilk defa geliyorum. Evet, hoş bir şey olmuş.
Vatandaşın ilgisi çok yoğun zaten. Yoğunluk üzerine biz de buraya talep üzerine geldik. Ve de gerçekten de buldu, istediğimiz şeyi, potansiyeli bulabildik yani.
Çok güzel, çok hoşuma gitti. Yani Perşembe pazarında dolaşmaktansa e, bir takım alışverişimize ekmek, etmek iste- istiyoruz ya. Ya para çantamız çalınıyor, ya paramız çalınıyor. En azından böyle bir yer olduğu zaman yani daha güzel olur diye düşünüyorum. İti yok, uğursuzu yok. Yalan mı?
Valla ben bugün geldim. Geçen hafta gelememiştim. Çok memnunum. Tabii ki Manisa'nın böyle bir yere ihtiyacı vardı. Perşembe kaldırıldıktan sonra herkes bir boşluktaydı. İzmir'e gidiliyordu devamlı. Biz çok memnunuz. Çevremden aldığım tepkiler de çok olumlu. Çok güzel. Yani memnunuz. Teşekkür ederiz Sayın Belediye Başkanımıza.
Çok değişik oldu Manisa için. Güzel oldu. Manisa halkı böyle şeylere layık diye düşünüyorum. İyi oldu. Zaten Cengiz Bey çok iyi çalışıyor. Manisa için, Manisa halkının yararı için güzel şeyler yapıyor. O da bunlardan bir tanesi olarak görüyorum. Güzel.
Böyle bir hizmet her zaman için iyidir yani. İnsanlar daha değişik, daha farklı şeyler buluyor. Yani günü takip etmek adına onlar için de bizim için de bir avantaj yani.
Evet, romantik çorapçınız Mickey Mouse. Evet, İstanbul Etiler Sosyete Pazarı ayağınıza kadar geldi.